Aa! İmdat! Lan köpek balığı geliyor.
Lan.
Aa!
La gel gel.
O ne lan?
Oğlum gel.
İmdat! Yardım edin beyler, beyler yardım edin lütfen.
La gel.
Lütfen çekin beni. Çek
Gel.
Gel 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 gel.
beni. Çek beni.
Gel.
Çek beni. Çek beni.
Lan köpek balığı çektik.
Çek beni. Oh,
Gel.
Gel lan.
oh, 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 oh.
Git lan köpek. Köpek.
Dur.
Tamam, sakin ol.
Dur. İyi misin? İyi misin?
Sakin ol tamam.
Ya
Yeter.
Tamam.
Allah Allah ya. Sanki köpek balığı ısırdı seni.
mal mısın nesin ya?
Mal ya.
Isırdı. Çok korktum. Çok kötüydü. Aa beyler, iyi ki varsınız.
Ne kötüydü, dur dur Allah şişe.
Sağ olun, sağ olun.
Oh.
Sizi var ya Allah gönderdi, Hızır gönderdi. Sizi Hızır gibi yetiştiniz.
Şunu alsana. Şş, şunu al, al şunu.
Neyi? Dur tamam bir dakika, alıyorum alıyorum. Dur dur dur, kurumam lazım.
Şunu al.
Çok çok üşüdüm, çok üşüdüm.
La bana ne, al şunu. Tekrar şey olacaksın zaten.
Adem dur dur Adem
Al şunu.
Aa Allah dur, açtım yanlışlıkla.
dur. Adem dur.
Aa Hindistan cevizi.
Neyse biz senin hayatını kurtardık değil mi?
Evet evet, çok sağ olun, iyi ki varsınız.
Evet.
Evet evet, sen de bize birazcık yardım eder misin rica etsek?
Ederim tabii ki de ederim ya. Tabii ki de, o nasıl söz.
Oh ya valla.
Bir dakika, ne
Hadi beraber bu adayı
Tamam.
ne istersin?
geliştirelim.
Hadi geliştirelim.
Adayı geliştir biraz.
Tamam geliştirelim hadi.
Aa, hadi.
Birazcık beyler benim uykum geldi. Yatacağım ben.
Allah, tamam sen uyu da. Allah ne oluyor, gece oldu. Uyan uyan, gece yaptın lan.
La uyansana.
Oha dur, sabah olsun bari. Ha sabah oldu. Kalk kalk kalk.
Aa, ya ne yapıyorsun lan?
Allah.
Aa!
Ne oluyor?
Yatıyor.
Yatalak kaldı. Yatalak kaldı, hayır.
Ay,
Hayır dur. Koy ama, koy ama geri geri uyu.
Lan lan düştü, suya düştü. Lan suya düştü.
tutun beni.
Gel.
Ne oluyor?
Tamam hadi ben uyuyorum burada.
Ne yapıyorsun ya? Aha düzeldi.
Neyse sen çalış hadi.
<clears throat> Neyse. Harbi çalış.
Bak şimdi mantığı anlatıyoruz.
Tamam.
İnsanlar kirletmiş burayı, tamam mı? Bak çöpler geliyor. O çöpleri toplayabilirsin olta yardımıyla. Ortayı da vereyim sana. Al bakalım.
Tamam.
Tamam işte buraya da bak arada yaprak yaprak geliyor.
Al.
Bunları da alırsın.
Tamam.
Tamam birazcık böyle çalış sen. Biz de burada bir şeyler yapalım.
Tamam. Ne yapacaksın sen?
Hadi bak bak.
Ha bu ne?
Ahmet, Ahmet bak toprak geldi.
Heh.
Toprak.
Toprak. Oha toprak gelmiş.
Oo wow, toprak. Oh my god.
Evet burada çok değerli bir parça.
Karşı.
Aha tuttum şunu. Var ya sağ olun sağ olun.
Aferin hadi. Güzel çalışıyorsun he. Hadi hadi.
Çalışıyorum çalışıyorum da bir biraz dinlensem olur mu ya?
Evet hadi.
Çok yoruldum sabahtan
Ya ne
Varilleri kaçırırsın,
beri.
dinleniyor ki, al.
dinleyemezsin.
Al yemek.
Varilleri kaçırırsın.
Biz sana yemek de verelim.
Olmaz.
Yemek.
No tamam aldım.
Varil geliyor.
Tamam aldım varilleri. Ne oluyor?
Ee.
Beyler bir tane hazineyi bul bulmaya gidiyoruz.
Evet.
Lan ne oluyor?
Aha geldik beyler geldik.
Geldik. Sen gideceksin şimdi. Sen gideceksin.
Nereye? Dur dur nereye nereye? Ne oldu?
Biz niye gidelim oğlum?
Bak burada bir tane ada var, tamam mı?
Git şuraya.
Yağmala gel.
Aman hızlı.
Yağmala gel mi?
Oğlum hızlı lan.
Tamam bir dakika, tamam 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 geliyorum geliyorum geliyorum.
Bir sürü eşya var, kap gel onu.
Hadi kap.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aferin. Ahmet bir geliştirelim.
Heh.
Arkadaşlar bu ne ya? Bir dakika, bir, bir sıkıntı var. Bunlar benim hayatımı kurtardı eyvallah da bunlar biraz sıkıntılı davranıyor sanki bana. Vallahi çözemedim. Bir dakika arkadaşlar, keçi var burada. Keçi. Aa odun var. Oğlum bekleyin lan, ben de kılıç yapmazsam. Bir dakika arkadaşlar. Oğlum bunlar bana iğrenç davranıyor arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Köle gibi davranıyorlar. Tamam sağ olun, hayatımı kurtardınız. Yani iyi ki varsınız da. İyi ki vardınız. Neyse neyse sabredeceğim arkadaşlar. Vallahi o kadar hayatımı kurtardılar sonuca. Sonuca bakarsak yani hayatımı kurtardılar. Ne şöyle bir taş alet edevatlar yapalım. Bir şey diyeyim mi? Beni buraya göndererek büyük bir hata yaptı bu enayiler. Hem de çok büyük bir hata yaptılar, farkında değiller. Ben şimdi var ya burada bir kasılırım bir kasılırım öyle böyle değil. Oha burada demir var mesela. Bu demiri kırmam için taş kazmaya ihtiyacımız var. Taş nerede? Aha da şurada.
Oğlum bitirdim lan sizi. Bir dakika arkadaşlar. Bu adaya geldiğimiz bu arada çok iyi oldu. O enayiler de o sandalda keyif yapıyorlar. Neyse neyse sabredeceğim arkadaşlar. Belki onların da hani kötü bir zamanlarıdır. Onlar da yorgundur. İnşallah öyledir yani. Umarım ben yanılıyorumdur yani. İnşallah beni köle olarak kullanmıyorlardır. Ama baksanıza ya, şimdiden hani niyetlerini belli ettiler bence az çok. Neyse bir dakika, şöyle bir kıralım, bir ocak yapalım arkadaşlar. Şuradaki demirleri toplayalım. Güzel de demir alet edevatlar yapalım kendimize. Onların haberi olmasın yalnız. Onların haberi olursa çok büyük sıkıntı valla. Oh, ver bakayım şu demirleri. Hadi bakalım siz pişe durun burada. Armut piş ağzıma düş. Hadi bakalım. Yalnız köpek balığı çok korkunçtu ya. Yemin ederim var ya, altıma ediyordum. Altıma etmişimdir belki de arkadaşlar, belli olmaz valla. Çünkü aşırı korkunçtu.
Geldim.
Allah, bir dakika şunları al.
Geldim geldim. Ne eritiyorsun bakalım?
Ha? Demiri getiriyordum size.
Oo, demire mi geçtin lan?
Yo, size getiriyordum.
He tamam tamam. Neyse ben şuralarda azıcık takılıyorum. Gelme yanıma. Gelme.
Tamam tamam tamam. Şey, diğeri nerede? Diğer arkadaşınız?
O o gemide gemide gelme ama.
Tamam tamam gelmiyorum. Bir dakika arkadaşlar, bu ne iş çeviriyor? Bak bu bana gelme dedi. Vallahi gidesim geldi şu anda. Bir dakika. Şimdi shift'e basıp şöyle bir yanına yaklaşacağım. Bakalım bir ne yapıyorum. La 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 la. Bir yaklaşalım. Ne yapıyor lan o? Oo, burada bir sandık var. Bir dakika, ne sandığı bu? Şöyle bakalım. Oy! Yalnız bir şey değil mi? Çok güzel bir zırh aldım. Dur dur, bunu şimdi takmayayım, görmesinler. Altın elmam da var. Bir şey değil mi? Eğer bunları öldürebilirsem arkadaşlar iş biter bu arada. İş biter. Bunları öldürdüğüm an direkt rahatlığa kavuşabilirim. Tamam, şöyle şunları da aldık. Çok iyi. Başka ne alabiliriz? Şöyle bakalım. Oh, şurada varil var. Allah, Ahmet şurada. Bir dakika bir dakika bir dakika saklanmam lazım. Allah kahretmesin. Beni görmesin.
Oo, varil var varil.
Allah, bir dakika, o da o varile gidiyor ya. Ne vardır ki varilin içinde? Açsın bakayım.
Oo!
Ne var lan?
Ye işte bu.
Ne gördü ki acaba? Bir dakika, burayı kapatan da görmesin bizi. Allah kahretmesin ya. Çok merak ettim, bir yanına gideyim mi? Şu varili açsam. Dur bakayım, bir varile gideyim. He, her şeyi almıştır gerçi de. Yine de bakayım, ne olur ne olmaz. Almış vallahi her şeyi. Allah kahretmesin. Koyun gel lan, ben seni öldüreyim bari. Neyse hadi dönelim, bunlar çünkü şüphelenecek arkadaşlar. Şu demirleri de aslında eritsek fena olmaz ya. Bir dakika, şunları da eriteyim hızlıca. Sonra dönebiliriz. Ve tamam, şu demir de eridi an gidiyor.
Aa, versene. Bize bize getirecektin.
Neyi neyi?
Ver şunları.
Tamam al.
Bunda öteki dört tane demiri de ver.
Al verdim, al.
Vermedi.
Verdim ya, metal verdim.
Nerede? Lan o demir mi? Salak mısın sen?
Ya tamam al, dur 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 al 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 bekle.
Veriyor mu vermiyor mu?
Tamam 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 al al, hepsini attım, Allah kahretmesin, al, tamam mı?
Veri. Dur dur biraz daha vardı.
Ne oldu? Yok lan yok, bu kadar.
Yemin et.
E, ne derim?
<laughs> Ver ver.
Ya al ya, of al.
Tamam.
Lan.
Bu kadar olduğuna yemin et.
<laughs> Ya al ya al.
<laughs>
Yemin ederim yok artık.
Bu kadar olduğuna yemin et.
Allah çarpsın bu kadardı.
<laughs> Tamam hadi sandala gitsen geliyorum ben.
Ne yapacaksın?
Sana ne? Sana... Oğlum git lan.
Oğlum de ha tamam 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 vallahi öleceğim. Tamam tamam tamam, şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım. Ben e, diğer al, tamam mı?
Kılıcı ver bana. Kılıcını ver. Var mı başka eşyan?
Yok var da yani çok ıvır zıvır var, vereyim istersen.
At.
Vereyim. Atayım atayım dur. <clears throat> Geç şuraya, şöyle güzelce geç ama suyun oraya. <clears throat> Şuraya şuraya ben sana atacağım. <laughs> La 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 la.
Diğerlerini at. Hızlı sana, hızlı sana.
Ne? Tamam dur bir, benim hızım bu kadar. Niloya, Niloya, Niloya döner.
Lan seni de!
Bu niye?
At diğerlerini at.
Aç oğlumuza.
At at, ağaç olmuş at.
Attım attım, her şey bu kadardı. Hadi gidelim hadi.
Yemin et, yemin et.
Al Allah'ın belası. Al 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 al.
At. Tamam.
Altın elma, altın elmayı da ben
Oo.
Gelmek için
yiyeceğim. Oh
Lan.
bir dakikanız var.
yedim.
Gelmezseniz gidiyorum buradan tek
Tamam
Tamam gel.
başıma.
lan tamam. Yemin et bu kadar olduğuna.
Ya yemin ederim bu kadardı, tamam mı? Allah'ın belası, yemin ederim, yemin ederim.
<laughs> Adem bütün eşyalarını suya attırdım, almadım da.
Geldi ya.
Kalsın orada.
Mal Emirhan. <laughs> Hadi gidelim.
<laughs>
Bir uyuyayım. Ah.
<laughs> Sen
Bir kere,
Oğlum tamam lan, ne
uyumaya hakkın yok.
bir kere.
yapıyorsun lan? Sen
Ah ah.
Boğul lan.
uyumaya layık olduğunu mu düşünüyorsun?
İmdat, imdat, imdat. Hamak koyun, yatalak kaldım.
Bir şuna.
Hadi kalk. Hadi gidelim şuradan ya.
<clears throat> Çok güzel uyudum.
Ya bak, size bir şey diyeceğim.
Adem sen uyu lan.
Bak hayatımı kurtardınız ya, bana böyle davranma hakkına sahip değilsiniz.
Ben uyudum.
Yes.
Öyle mi?
Tamam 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 tamam. Vallahi öleceğim, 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 vallahi öleceğim.
Evet.
Dur, çok soğuk.
Eşyaların ne kadar eşya, envanterinde var?
Bak. Hiçbir şey. <laughs> Hepsini aldım.
Yok yok.
Yemin et, yemin et.
Allah çarpsın yok.
<laughs>
Al şu <laughs> al şu toprakları. Genişlet gemiyi.
Bana yemek verin ne olur, ne olur bir yemek verin ya.
Envanterinde ne var?
Tamam bekle.
Bak orayı açma, envanterinde bir şey var kesin.
Al yeter.
Ne var?
Vallahi yok, vallahi yok, vallahi yok, vallahi yok, vallahi yok, vallahi
Vardı vallahi dedi, elinde kokonat vardı. O gördün mü Ahmet? Yalancısın lan sen.
yok. Yok. Ne olur gidelim. Hadi, hadi bir yere gidelim, bir şey yapalım.
Bana vurma.
Tamam hadi gideceğiz. Hadi hadi sus sus hadi.
Oh.
Bak eşyaların da orada bak, sana bakıyorlar.
Evet.
Eşyan yok değil mi?
<laughs>
Aa ne oluyor? Gittik. Bir dakika. Yine ortaya döndük galiba arkadaşlar.
Yes.
Aa.
Tamam çalış. Tamam çalışmaya devam ki.
Tamam, ort oltamı da attım da yalnız.
Tamam çalışmaya devam.
<laughs> Oltam orada kaldı. <laughs>
Yüzerek bana ne?
Ufkum açıldı ya.
Y- yüzerek mi?
He.
Ya bak.
He bana ne?
Oğlum eskiden olta mı vardı mal mısın?
Olta yap.
Oltayı ver de oltayla alayım bari.
Bana ne?
Şimdi bana yüzdürerek mi aldıracaksınız böyle şeyleri?
Hı. Evet evet gideceksin,
Evet.
Tamam dur.
yüzeceksin. Hı? Ben seni çekerim, sen git, ben seni çekeceğim.
Şimdi sana bunlardan toplamanı emrediyorum. Bak bunlardan toplayacaksın. üç tane.
Sabır, sabır, tamam.
Bak sen git, ben seni çekeceğim, sen git.
Ya onun yerine bana oltayı versen ben direkt eşyaları çeksem.
Git git git, yok yok, hayır hayır, yok öyle bir şey, ben
Allah
<laughs>
niye oltamı vereyim sana?
kahretmesin ya. Al.
İp de bul.
Hadi. <laughs> Lan sağdaki kaçırıyor, sağdaki varili kaçırıyor. Lan sağdaki var ya, şunu kaçırıyor.
Ya sağdakine nasıl yüzeyim?
Soldaki de kaçıyor. Soldaki de ne?
Lan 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 lan
Lan.
Soldaki de kaçıyor.
soldaki kaçırıyor.
Aa, sağdaki de.
Lan soldaki şeyi kaçırdı, kaçırdı kaçırdı.
<laughs> Enayi.
Sabır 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 sabır. Allah aşkına Allah'ım ne olur
Enayi ya.
Bak şimdi bak bak ne yapacağım.
ba ba Aa, aa, köpek balığı geliyor. Köpek balığı. Lan lan lan.
Gel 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 gel.
Beyler beyler beyler. Vallahi öldüm. Lan ölüyordum lan. Ölüyordum. Ne yapıyorsunuz siz?
Oğlum ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Kim yaptı onu?
<laughs>
Kim yaptı onu? Sen mi yaptın mal Emirhan?
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım.
Emirhan yaptı, Emirhan. Emirhan yaptı.
Bunlardan topla. Bunlardan topla.
Tam toplayacağım.
Topla hızlı.
Bak köpek balığı var Allah aşkına.
Ya sen de be git, yemin ediyorum.
Olta.
Burada bir köpek varsa o da sensindir lan köpek.
Adem.
Bir de.
Çalış.
Adem gel Adem. Adem gel şunu al.
Heh.
Bu ne lan?
Oo eyvallah.
Aa burada tarifler var. Beyler burada tarifler var.
Burada tarifler var bebe.
Bana ne?
Oy, Bak yelken yapabiliriz.
Lan bak kaçırıyorsun ha.
Yelken yapabiliriz.
Sana kim dedi yelken yap diye?
Bak ya da yosun yosunlardan bir.
Harbiden kim dedi?
Ben neden bundan toplamanı emrediyorum sana?
Sana kim dedi?
Tamam tamam.
Toplasana.
Tamam.
Yelken yapacağız.
Gerizekalı ya.
Topla şunu.
Ah sabır.
Adem, Adem dur dur Adem. Çok hakaret etme de kırılmasın şimdi. Mal evet.
Ya bana kırılsın ya.
Düzgün çalış lan.
Mal. <laughs> Beşir.
<laughs> Eğlence malzememiz.
Beş.
Oo!
Adem yeni bir haberim var.
Yes. Ha.
Korsancılık koy bir daha.
Dur. Heh, tamam. Yeah.
Ne o? Ne işe yarıyor bu peki?
<laughs> Emre bak kaçıracak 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 salak salak salak.
Oh, al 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 al.
Aferin.
Bak bir tane kaçır.
Yok kaçırmıyorum, kaçırmıyorum. Ba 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 ba.
Bak.
Üçe kardeşime.
Ya ne diyorsun oğlum sen?
Aferin aferin.
Şaka yaptığımı mı zannediyorsun? Komik misin sen?
Yo bak bak ne kadar güzel, her şeyi topluyorum.
Salak salak. Düpedüz salak.
Emirhan sen bizim önderimizsin. Şimdi bir yere gideceğiz ve senin önderliğin sayesinde o korsanları yeneceğiz. Önderim, kralım.
O ne, ne? Tamam. Ha- hadi gidelim.
Kralımsın sen benim. Değil mi Adem kralımız?
Evet kral.
Oo <laughs> Allah Allah, ne oluyor ya beyler?
Kralım.
Tövbe tövbe, bir dakika.
Önderliğimizi yap kralım. Yenelim
Sen
Aha.
onları kralım.
gideceksin şimdi. Biz geleceğiz.
Ne bu?
Ahmet şimdi versen ona eşyaları ve o kral gitsin ve
Önderliğimizi yap. Verelim. Buyurun kralım.
Ne?
öldürsün onları. Hemen gelecek. Sen git sen git. İşimiz var sen.
Lan ben sizin paralı askeriniz, piyadeniz miyim lan?
Sen git. Git git git.
Lan ne piyadesi kralım.
Dur be dur.
Gitmezsen var ya.
Öyle demeyin.
Kralım.
Bir dakika. Lan oğlum burası başkalarının evi lan. Ben ne yaparım burada? Öldürürler beni.
Gitsene.
Korsan mı lan?
Hayır öldürmezler.
Korsan mal. Git lan git.
Beyler bari gelin beraber beraber.
Harbi. Harbi.
Tam bari bir eşya verin. Tam bir şeyler verin.
Tamam tamam hadi. Hadi.
Zırmır bir şey verin.
Ne ne vereyim?
Hadi hadi.
Yemek ver bari. Ne bileyim bir şey ver lan.
Al demir, al demir.
Al al yemek.
Salak, al demir.
Ya geliyor mu?
Hadi gelin gelin gelin. Gidelim.
Tamam hadi.
Hadi hadi gidelim.
Ahmet, Ahmet.
<laughs>
Ol
Gidelim sonra bak gidelim sonra. Gel.
He tamam.
Bak gelin bak. Bak siz olmadan bunlar beni çiğ çiğ yer. Bak beyler beni ölüme gönderirsiniz valla.
Adem dön dön Adem.
O ne?
Kitle kitle kitle.
Evet evet hadi bay bay.
Rafta gelirse atacağız.
Ya oğlum.
<laughs>
Allah kahretmesin arkadaşlar, bir dakika. Şimdi bunları öldürürsem geri alacak mısınız beni?
Kralımız olacaksın kralımız.
Sesin gelmiyor. Sesin gelmiyor. Kral.
Gel lan buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Geber lan, geber. Geber geber. Ha, ha, ha.
Enayi yap.
Ha! Kılıcım kırılacak. Kılıcım kırıldı. Elle vuruyorum. Eliminen eliminen. Eliminen. Eliminen.
Kralım hayatınızı kurtarmaya geliyorum.
Ya Allah sizin belanızı versin, tamam mı? Sizden nefret ediyorum.
Geldim kralım geldim. İkinci kez hayatınızı kurtaracağım.
Ah, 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 ah.
Siz hayırdır lan benim kralım artistlik yapıyorsunuz?
Bak bir de hala kralım diyor, dalga geçiyor. Bir dakika arkadaşlar. Oğlum buradan bir kılıç mılıç bir şey bulsam var ya.
Oh be, senin hayatını kurtardım tekrardan.
Ya ne anlatıyorsun be? Beni zaten ölüme gönderen sizsiniz.
Ne? Ne anlatıyorsun lan? Oğlum senin hayatını kurtardım ya.
Oha. Ne diyorsun lan? Yeter, burama kadar geldi lan. Gelme gelme gelme.
Nereye kadar geldi?
Burama kadar.
Oğlum sen ne anlatıyorsun? Seni öldüreyim mi lan?
Ne diyorsun lan? Al lan.
Kral mural dinlemem ha yani.
Al lan oklarımı. Al lan. Aa, öldürdüm. Öldürdüm. Aha, ne oldu lan? Ne oldu?
Lan demirlerimi alacak.
<laughs> Ne oldu?
Ahmet yapacak bir şey yok.
Ne oldu oğlum?
Kralım, kralım.
Ha? Ne oldu? Ha? Öldüreyim mi lan bir daha?
Kralım, kralım yapmayın, yapmayın kralım.
Öldüreyim mi lan bir daha?
Kralım.
Aa, aa vuruyor vuruyor vuruyor.
A
Ahmet ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Oklayayım mı lan seni? Oklayayım mı seni? Ha?
Ne mi oldu?
Ha? O ne lan?
Adem çık lan.
O kim lan? Adem sen ne sen ne yapabilirsin bana? Gel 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 gel. Allah! O ne lan? O ne?
Ver eşyanı on, dokuz, sekiz, yedi,
O ne? Dur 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 dur. Oğlum gel lan gel. Gel gel. Aa tamam tamam bekle bana bekle bekle bekle. Bir tane vurdun da altı kalbim girdi.
on, dokuz, sekiz, at zırh, her şey at.
Al al al. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Al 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 al.
Ya da ben ne uğraşıyorum ya, ben ölsene sen.
Hayır, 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 hayır. Ya beyler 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 be, be, özür dilerim.
Hı.
Ben ben çok sinirlendim ben o an.
Oğlum. <laughs> Sen beni deli mi edeceksin lan gerizekalı köle?
Tamam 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 pardon, haklısın.
Hadi hadi.
Haklısın Haşmetli efendim.
Sen burayı şimdi zorla ele geçireceksin. Ele geçirmezsen öldürürüz seni, tamam mı?
Tamam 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 tamam.
Oğlum
Yaşayamazsın.
Tamam.
sen kimsin bana baş kaldırıyorsun lan?
Ahmet gel.
At lan okunu yayını.
Hepsini öldürdüler beni.
Ahmet sakin ol gel. Ben de hepsi öldürdüm gel.
Bir dakika.
Oo çok güzel.
Bu ne? Burada bir şey yok. Allah'ım ne olur ne olur güzel bir şey bulayım ya.
Mal köle.
Lütfen ya. Lütfen. Allah şurada da insanlar var. Mecbur tüm evlere bakacağım arkadaşlar. Burayı ele geçiremezsem beni öldürürler çünkü. Bir dakika bir dakika. Oha bu ne lan? Lan komut bloğu değil mi bu? Lan bir dakika. Oğlum siz şimdi bittiniz lan. Bunun burada ne işi var arkadaşlar? Allah'ım şans. Yüzüme güldün ya Rabbim. Bir dakika. Şimdi buraya istediğim komutu girebilirim değil mi? Vallahi girebilirim. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Buraya komutu ne gi- girebiliriz? Kendime admin komutları verebilirim. Bir dakika. Şöyle slash admin EmirhanCTN. Bir dakika şöyle oyuncunun nickini de yazalım ve bunu ekleyelim. Bir dakika. Aha vallahi komutu yazdım arkadaşlar. Tamam bir dakika. Şimdi bunu aktif hale getirmem lazım. O yüzden bir düğmeye ihtiyacım var. Herhangi bir düğme olur. Bir dakika. Bu düğmeyi aldığım anda artık bana admin verilmiş olacak arkadaşlar. Bir dakika şöyle şunu koyalım ve buna bastığım anda şu anda admin verilmiş olacak. Bir dakika bir deneyelim. Ne olur çalışsın lütfen lütfen lütfen. Şöyle kendime yaratıcılık vermeye çalışacağım. Game Mode bir. Yemin ederim çalıştı. Arkadaşlar yemin ederim çalıştı. Ulan Adem Ahmet siz bittiniz lan. Siz bittiniz oğlum. Sizin için hayat bitti lan. Şu an yaratıcılıktayım bir dakika. Şöyle buraya bakalım. Bu ne lan? Burada boss var. Uy, bir dakika bunu bir hemen öldürelim arkadaşlar. Yaratıcılıktayız sonuçta. Şöyle bir örs de alalım. Bir, bir yani keskinlik basalım arkadaşlar buna. Keskinlik beş basalım değil mi? Aynen öyle, bir keskinlik beş basalım. Ve oy bir dakika şunu bir iki dakikada öldürmek istiyorum arkadaşlar. Öl bakalım. Öl bakalım. Neymiş lan bu? Ben bunu nasıl öldürecektim ki tek başıma? Aha ne oldu? Öldü mü? Çok az canı kaldı. Öl lan. Şöyle bir hayatta kalmaya geçelim. Aha öldü hayatta kalmaya geçince. Uy elmas çıktı. Oğlum oğlum siz bittiniz lan. Bir dakika şunlar bir yanına gideyim. Enayilerin yanına. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir anda. Allah Allah ne oldu lan?
Lan!
Ne oluyor oğlum?
Lan sen ne yapıyorsun oğlum? Hangi cesaret, hangi cüret lan bu?
Oğlum!
Adem git bir şunun hesabını ver ya.
Beyler yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla.
Gene öldürdüm mal.
Allah ne oluyor?
Aa!
O ne oğlum?
Lan nasıl oldu?
Gel buraya gel gel.
Allah zıpladım.
Adem hakkından gel Adem, hakkından gel.
Adem gelme Adem.
Geleceğim hakkında.
Adem ne olur ne olur.
Geleceğim.
Yukarıdan atlıyor ha, dikkat et.
Ne olur.
Ne yapıyor? Mace'in var onun, şeyi mi var, neyi var onun?
Harbi oğlum tomruğun falan mı var senin? Netherite kılıç var elinde.
Ne olur.
Netherite
Lan ne
Ne?
kılıç var.
netherite'ı? Ne
Kılıç var.
Bir dakika Ahmet kaç.
netherite'ı?
Ahmet kaç.
Yok yok öldürürüz Onu.
Allah! Allah Allah. Bir dakika.
Geliyor, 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 gel, ya.
Pardon pardon. Lan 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 lan.
Geliyor, geliyor. Aa!
Allah pardon pardon. Beyler ben bilerek yapmıyorum.
Ya sen ne yapıyorsun lan?
Beyler beyler haklısın haklısın haklısın.
Nasıl bilerek yapmıyorsun?
Ahmet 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 gel gel, özür dilerim Ahmet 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 gel lan buraya Ahmet Ahmet özür dilerim Ahmet. <laughs> Arkadaşlar.
Oğlum nasıl ya?
Ne?
Beyler nasıl oluyor bu?
Ahmet gidelim, gidelim şuradan.
Adem sürsürü biz gidek.
Gidelim hızlı.
Gidek gidek.
Bir dakika arkadaşlar, ben de yetişeceğim şimdi.
Hadi bay bay.
Allah, ne oluyor?
Geldi.
Ya sen nasıl geldin? Eşyalarımızı ver. Eşyalarımızı ver kölem. Kölem eşya lan.
Ya bir kes be, Allah Allah. Gel gel Adem, gel gel.
Oğlum vurulmuyor buna.
Ben gideceğim.
Beyler bakın.
Neyse ben bu uyuyayım ya.
Baba uyan uyan. Bu senin gördüğün kabus olacak.
Ya uçuyor. Uçuyor Ahmet. <laughs> Kaç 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 kaç.
Anam.
Aa, şurada megalodon var. Aa, ay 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 ay.
Biz senin hayatını kurtardık lan. He hakkımız bu kadar mıydı? Sen ne kadar pislik cani bir şeysin he?
Lan ne yapıyorsun?
Dur ben de Adem'in hayatını kurtaracağım. Dur tokatlayarak sandala götür. Ay ay öldü ya yanlışlıkla. Şimdi
Lan sen böyle mi davranıyorsun? Ne nankör insansın? Hayatını bize borçlusun lan.
Harbiden lan.
oğlum bir
Nankör.
Evet.
susun. Sabahtan beri demediğinizi bırakmadınız.
Beraber gemimizi geliştirelim.
Ha, gemimiz oldu ha şimdi. Gemimiz.
Öyleydi zaten bizim gemi.
Şimdi o zaman geliştirelim değil mi beyler? Haklısınız haklısınız, özür dilerim, ben size çok kötü davrandım ya.
Evet evet.
Siz o kadar benim hayatımı kurtardınız. Haksız mıyım?
Evet değil mi oğlum?
Doğru değil mi?
Evet.
Haklısın.
Gel beraber gemimizi geliştirip eşya toplayalım.
Haklı, haklıyız lan.
Haklı olduğum tek konu bu değil mi beyler? Tek konu bu yani.
Haklıyım.
Hayır haklı her, her konuda.
Haklı.
Ben her konuda estağfirullah, siz her konuda.
Ben de haklıyım değil mi?
Bir dakika bir dakika, ben bir şuraları geliştireyim beyler sizin için ya.
Evet.
Nasıl? Güzel oldum, beğendiniz mi?
Evet.
Daha iyi yapayım mı?
Bayağı iyi oldu bu arada. Takım çalışması.
Bak şimdi bir şey diyeceğiz Emirhan.
Takım çalışması.
Ben buraya buraya atlayacağım, sen blok koyacaksın. Beni kurtarmış olacaksın.
Tamam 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 tamam. Hoppa. Bir daha bir daha bir daha hoppa.
Oo, bak bak. Oo.
Bir daha bir daha.
Ya ne yapıyorsun?
Hadi hadi hadi.
Yeter yeter yeter.
Hadi hadi hadi.
Tamam tamam.
Son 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 son.
Beyler köpek balığı geldi, beni kurtarın. Öldürecek,
Hoppa.
Aa!
öldürecek.
Ha, yapma.
Ah.
Yapma.
Adem, köpek balığı geliyor.
Hayır oğlum.
Ahmet.
Aa ne yapıyorsun?
<laughs>
Aa beyler, köpek balığı niye saldırıp duruyor ya size?
Ne dursana.
Aa.
Bana da saldırsın lan. Hayvan.
Ahmet, Ahmet bir dakika ne oluyor? Aa, Ahmet köpek balığı niye saldırıyor size?
Lan mal, biz senin hayatını kurtardık.
Salak salak hayvanları ne denir? EmirhanCTN denir. Kaç.
Öyle mi? Öyle mi? Siz de akıllanmamışsınız. Oğlum adminim lan ben. Şu an bu server'ın himayesi benim kontrolümde. Oğlum siz siz ne zannediyorsun? Baba baba ışınlıyor bir de bizi. Nereye ışınladın lan? O haritalarınızı da alacağım. Bekle. Bu ne lan?
Kaç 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 kaç.
Adem adaya koş koş adaya.
<gasps> Yazık ya arkadaşlar. Vallahi bunların durumuna üzüldüm şu anda. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Sana ne?
Ne yapıyorsunuz?
Emirhan elindeki kitap çok değerli.
Sana ne?
Bossları gösteriyor bize.
Ya gel bir şuraya. Gel bir şuraya.
<laughs>
Şimdi bekleyin bir.
O kitabı al.
Dur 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 dur. Hoppala hoppala hoppala. Şimdi gençler, siz bana yamuk yaptınız.
Hayır hayır.
Ha cici golem yo yapmadık.
Her like geldiğinde e, birkaç saniye daha böyle duracağız değil mi o Bedra içinde?
Siz bana çok yamuk yaptınız. Çok. O yüzden sizi köpek balıklarının
Yo hiç yapmadık, yalancı.
Yapmadık ya.
olduğu yere sallandıracağım.
Hayır hayır.
Bir dakika, bir geri dönelim.
<laughs>
Bir hemen geri dönelim. Return.
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Ya Ahmet her şey senin suçun. Senin suçun.
Ya yürü git lan.
Senin suçun.
Mal.
Senin su- Oğlum git lan buradan.
Bir, bir dakika, bir kavgayı bırakın. Bir kavgayı bırakın lütfen. Bir dönün. Dönün bir. Dönün şu haritadan. Dönün. Oğlum dön lan. Bak dönerseniz elmas verebilirim.
Ahmet de harita. Oğlum Ahmet.
Ahmet dönersen dönersen Adem'i tokatlarım.
Oo.
Hadi eyvallah.
Döndüm.
Oğlum bak çok fazla
Ha dönüyorum.
Hadi
dön.
Ala gomora ta gomora
gidiyoruz. Ala Gomora. Bekle. Aynen öyle, aynen öyle.
Tamam elmas ver.
Tamam bekle, vereceğim şimdi.
Hadi zırhımı ver bana geri.
Ver.
Tamam tamam tamam, sakin olun.
Malade.
Malak.
Malak mı?
Git lan. Evet.
Aa beyler, hiç yakışıyor musun gibi prolara böyle kavga etmek? Ben hiç yakıştıramadım ya size.
Çok konuşuyorsun lan sen de.
Sen enayisin ha.
<laughs> Oğlum bekle, ben size enayi göstereceğim. Birazdan bana yalvaracaksınız. Emirhan abi, Emirhan abi diyeceksiniz. Beyler ne bu? Bu neye benziyor? Bir bakın şuraya.
Tuzak yani yani ne diyebilirim ki yani. Öldürdüm ha.
Hem de nasıl bir tuzak? Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar, bir anda bir hayatta kalmaya geç. Baba baba, köpek balığı geliyor.
Adem git git. Adem git git. Adem portal
Ne oluyor lan?
Öleceğim öleceğim.
açalım Adem.
Benim kalbim var. Dur.
Beyler köpek balığı geliyor size, gerçekten çok üzüldüm ya şu anda.
Ben kaçtım ki ha.
Ben kendim girerim buraya. Aç.
Gir lan, gir. Evet Adem, şimdi sana bekle bekle bekle.
Olacağım ama yani.
Lan ne yaptın buraya lan? Oğlum ben sana izin verdim mi? Gemime böyle bir şey yap diye.
Aa. <laughs> Şimdi Ahmetciğim, seni ben bir şöyle bak nereye ışınladım, buraya. Çok güzel. Şimdi o bu ısırıyor mu bir de sizi oradan?
Aa, vuruyor. Vuruyor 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 ısırıyor ısırıyor.
Oh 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 oh.
Ahmet vuruyormuş salak.
Allah Allah.
Vurma vurma.
Peki peki bir dakika, şurayı kapatıp şurayı açarsam ne olur?
Aslında vur lan.
Ayağınızdan ısırır mı bu? Allah beni beni ısırıyor.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Bir seni ısırıyor salak.
Lan lan.
Kaçtım Ahmet kaçtım, teşekkür ederim, bay bay.
Tamam tamam. Ben kaç, ben de köpek balığı öldürür.
Evet arkadaşlar, vallahi yapacak bir şey yok. Ben haz alamadım bir türlü bunlardan. Bunlar çünkü insan değil bildiğiniz üzere.
Aa, hayır hayır T T batacak.
O yüzden o yüzden o yüzden o yüzden artık başlıyoruz.
<laughs> Yapma.
Show başlasın. Ahmetçim sen de gel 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 gel.
Yapma yapma yapma, kıracağım ki.
Geleyim, o çıkardı.
Kıracağım ki kıracağım.
Bak bak bak, şu an kırdın.
Hayır. <laughs> Hayır.
Şu an kırdın. Allah ooo.
Hayır. Oho. Tüm emeklerimiz gitti. Yapma onu yapma. Al al ben de yapayım. Al.
Al yap yap yap.
Al al. Al.
Daha fazla daha fazla daha fazla.
Al.
Ekle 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 ekle. Hadi hadi hadi.
Ya ne yaptın oğlum gemiye?
Belanı vermesin.
Salak mısın?
Hadi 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 hadi.
<laughs>
Oğlum hala salak mısın diyor arkadaşlar, bu çocuk vallahi anlamıyor ya. Anlamıyor ya, anlamıyor. Aha o beyler sıkıntı yok.
Sen game mode'da mısın?
Şuraya ne?
Anlamadı.
Ne?
En başından beri.
Game mode'da mısın?
Ciddi misin? Şuraya geç, şuraya şuraya.
Geliyor geliyor geliyor.
Şuraya bir birbirinize vurmayın.
Oğlum salak mısın? Vursan nasıl geçeyim?
Birbirinize vurmayın bir. Geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya.
Sana ne lan? Game mode'da mısın?
Game mode'dayım lan. Yemin et diyeceğim.
<laughs> Yemin et.
Şimdi Ahmetciğim bir geç şuraya noob. Ya vallahi tam noobsun.
Tamam iki yüz elmas at anlayalım. Game mode oldu.
Çekilin bir şu megalodonu bir öldüreyim ya.
<laughs>
Bir öl ya, öl. Allah Allah.
Aa öldü lan.
Şimdi <clears throat> biraderler. Buraya toplanma amacımız belli. Siz bana komplo kurdunuz.
Ne?
Hayatımı kurtardınız.
He? Ha? Ha, öyle mi?
He, devam et, devam et diyorum babuş. He, gidiyorum babuş.
Bunu normalde yapmayacaktım arkadaşlar ama bunu bana zorladılar gerçekten.
Hayır.
Evet, o zaman hemen yapıp yapıp geliyorum.
He.
Evet beyler, bunu siz istediniz.
Evet, evet, yapma.
Bunu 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 siz istediniz. Yapacak bir şey yok. Buradan çıkışınız yok beyler. Kusura bakmayın yani.
Vallahi özür dileriz. Bırak bizi, bırak bırak. Çıkış yok mu buradan? Ahmet kır bir yeri.
Beyler,
Kıramıyorum da sen varsın.
ben dur diyene kadar devam edecek maalesef bu çile.
Ahmet konuşsana biraz.
Çektiğiniz <laughs> Çektiğiniz ızdıraplar maalesef durmayacak. Ahmet küçük
Ya.
Aa, yapma Emirhan, ne yapıyorsun ya?
küçük küçük dilini yuttu.
Mal. Mal.
Arkadaşlar hemen sağınızda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Yarın akşam beşte tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sizleri bolca öpüyorum. O zaman Cerenimo.
Mal.